Let's go!
A few moments later.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider. Yatarım var. 20 sene yatarım var. Bir ölür.
Merhaba Asaslar'dan merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Asas bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni suikastçımız, destansı savaşçımız Edgar'ı oynayacağız ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Ultisi çok güçlü. Kendisi tek atıyor abi. Efsanevi olması gereken Edgar destansı olmuş arkadaşlar. Gerçekten oyunu oynarken ben çok ilginç şeylerle karşılaştım. Hemen size bunları göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ama Brawl Stars bir hata verdi arkadaşlar. Biliyorsunuz hala oyuna giremeyen, mobilden oyuna giremeyen arkadaşlar var. Onlar için sadece şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Oyuna hala telefondan giremiyorsunuz. Bilgisayarınız var ise GameLoop üzerinden oyuna girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de mobil üzerinden oyuna giremedim arkadaşlar. Ama GameLoop üzerinden oyuna giriş yapabildim. Şimdi arkadaşlar Edgar'ı görüyorsunuz. Edgar'ı hepinizi göstermek istiyorum. Atkıları var, müthiş arkadaşlar. İnce detaylara ineceğiz bugün. İnce detaylarla neler var diye onları göstermeye çalışacağım size. Saçları öne doğru uzun arkadaşlar ama arkası dazlak, görüyor musunuz? Arka tarafı tamamen değişik yapılmış. Farklı, kulaklar kepçe abi. <laughs> Çok güzel olmuş bu arada. Arkada arkadaşlar bir X işareti var, görüyorsunuz. Bakın şaşıracağınız bir durum var arkadaşlar. Ön tarafta da bir X işareti var. Ve onun üstünde de böyle gergin bir yüz ifadesi var. Onun gözlerinde X işaretinden yapmışlar. Kemerinin şurasında arkadaşlar bir madalyon gibi bir şey var. Farklı bir şey olmuş. Arkası demirli. Pelerini zaten çok ünlü arkadaşlar. Ultisini atarken bu pelerin havalanıyor ve çok güzel oluyor. Hatta şuradaki efekt var ya arkadaşlar, bakın. Şu efekt, bu efekte zaten dalgalanma olayını çok net bir şekilde göstermişler. Bileklerinde X işareti var arkadaşlar. Bakın bileklik bir yeri var ya. Hemen eldivenin üstündeki X işareti var arkadaşlar. Her yerde X işareti var. Orası dikkatimi çekti. Arkadaşlar yalnız ultisi ve damage'i acayip güçlü. O yüzden Brawl Stars Edgar'ın kesinlikle ve kesinlikle damage'ini düşüreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle damage düşürecek arkadaşlar. Yani tek atıyor abi. Tek atan yani destansı olur mu abi? O yüzden Edgar'ın damage'ini düşüreceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Saldırısı zaten 2, 4, 5'te fullenmiş durumda arkadaşlar. Ve süper saldırısı da acayip güçlü. Şimdi buna geldik arkadaşlar. Bir oyuna geçiş yapalım. Arkadaşlar tek hesaplaşma moduna giriş yapabiliyorum. Bu arada oyunda böyle çok ince detaylar var. O güçleri size göstermeye çalışacağım ve tek hesaplaşma modunda artık bir yenmemiz gerekiyor. Bir saniye, yavaş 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 abi. Yavaş yavaş. Abi burada adam olmaması beni şaşırttı. Abi gördüğünüz gibi damage akıyor abi. Çok güzel damage'i var. Kardeşim sana bile fazla damage atabilirim. Bir saniye.
Hayır hayır. Evet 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 evet. Seni de öldürebilirim. Evet. Evet. Arkadaşlar kötü oynadı. Yoksa beni indirebilirdi. Crow var. Crow'u da indireceğimi düşünüyorum. Crow'un koşuyordu lan abi. Hayır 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 hayır. Crow'a denk gelmedi arkadaşlar. Kaçtım oradan. Kaçmam gerekiyordu. Kaçtım. Arkadaşlar biraz dikkatli oynayacaksınız. Edgar kontrolsüz gücü var abi. Kontrolsüz güç güç değildir abi. Evet. Aldım geldim. Gördüğünüz gibi dikkatli oynarsanız her türlü kazanırsınız abi. Edgar'la kazanmama ihtimaliniz yok. Sadece dikkatli olmanız lazım. Evet. Hayır hayır hayır. Oyun dondu. Evet. Bir saniye. Bir canını toplayacağım. Adamlara baskına geliyor abi. Evet. Şurada yavaş yavaş vurabilirim. Vur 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 vur. Oyun dönüyor ya. Game mode'da donmaya başladı. Çok fazla fazla çok fazla oynayan var arkadaşlar. Ondan dolayı. Evet geldik. Bunları da aldık arkadaşlar. Boost'umuzu aldık. Burada kesin adamlar var ama hayırlısı bakalım. Abi kazanmak istiyoruz be, çekilin. Babacım. Hayır. 2700 damage mi? Bir dakika dur abi. Seni alacağım. Biraz beklemem lazım sadece. Birazcık vakit beklemem gerekiyor arkadaşlar. Onu almam lazım ama bu sırada da arkadan da saldırı gelme ihtimali var. Orada bir Edgar var arkadaşlar. Herkes Edgar oynuyor zaten. Yani her yerde Edgar var. Bir saniye. Seni yenebilirim. Onu yenebilirim. Aga şurada saldırmak istemiyorum. Çok dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmam lazım. Evet o kaçtı oradan. O da buradan kaçtı. Ortası bana kaldı abi. Evet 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 alabilirim. Oo son anda. Aga bunun burada olması kötü oldu. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Benim kaçmam lazım. Benim kaçmam lazım. Evet tam terse gittim. Evet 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 evet. O ikimiz de aynı anda öldük ya. İkimiz de aynı anda öldük. Evet birinci olmuşum abi. <laughs> Tamam güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi taktiksel oynarsanız kazanmama ihtimaliniz yok Edgar'la. Çok felaket gücü var abi. Çok dikkatli oynadık ve kazanmayı bildik arkadaşlar. Ben Edgar'la oynarken muhteşem eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Diğer bölümlerde Edgar'la derece yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.